Ne demiş şair? İnsanların kalpleri cennet değildir. İçinde kalmak için kendini yorma. Ahir zamandayız. Ortalıkta az insan ama çok fazla insan taklidi yapan var. Güvendiklerinize ve sevdiklerinize dikkat edin. Kapınız gibi kalbiniz de herkese açık olmasın. Zaman insan olanların değil, insanı oynayanların zamanı. Ne diyorduk? Kalbiniz mahremiyetinizdir. En kıymetli çeyizinizdir. Herkese göstermeyin. Unutmayın, insan insanı talan etmekle meşhurdur. Cenab-ı Hak hakkınızda hayırlı olanı gönlünüze razı kılsın. Hepinize iyi geceler değerli dostlar.